Merhabalar, ben Doçent Doktor Gökhan Meriç. Bugün sizlere diz kıkırdak hasarlarını, diz kıkırdak hasarı olduğu zaman ne gibi semptomlar veriyor ve hastalardaki tedavi yöntemlerimizi anlatmaya çalışacağım. Diz kıkırdağı nedir öncelikle? Diz kıkırdağı eklem yüzeylerini, bu bütün vücudumuzdaki eklemlerin yüzeyini kaplayan bir kaplama gibi düşünün. Kıkırdak bizim eklemlerimizin rahat hareket etmesini sağlar. Ancak bir yaşa bağlı olarak bir yıpranma veya gençlerde özellikle bir travma, bir çarpma veya düşme sonrasında gelişen kıkırdak hasarlanması sonrası kıkırdak hasarlanması görülebilir. Veya bir menisküs yaralanması veya bir çapraz bağ yaralanması sonrasında hastalarda ileriki dönemlerde kıkırdak hasarlanması yine gelişebilir. Bu kıkırdak hasarlanması maalesef vücudumuzda, eklemlerimizde kendi kendine iyileşme özelliği yoktur. Çünkü eklem sıvısının özelliği ve burada kan dolaşımının daha yetersiz olması sebebiyle buradaki kendi kendine iyileşme özelliğinin kısıtlı olması sebebiyle ilerleyici dönemde kireçlenme dediğimiz ileri kıkırdak hasarına sebep olabilir. Kıkırdak hasarı olan hastayı geldiği zaman bize şikayetleri şu tip şikayetler oluyor. Dizli ağrısı, yürüme güçlüğü, uzun yol yürüdüğünde diz ağrısı olması, dizden sürtünme benzeri bir ses duyması veya diz içinde bir kilitlenme olduğu zaman biz kıkırdak hasarından şüpheleniyoruz. Tanı için mutlaka muayene ve MR tetkiki istiyoruz ve düz grafilerini istiyoruz hastalarımızın. Kıkırdak hasarının tedavisi kıkırdak hasarının derecesine, hastanın şikayetlerine ve hastanın aktivite düzeyine göre değişmektedir. Eğer hastamız genç bir hasta, ani başlayan bir kıkırdak hasarı var ise öncelikle tedavimizde bu kıkırdak hasarının neresi olduğuna göre değişmekle beraber egzersiz tedavisi, kilo verme ve kıkırdak yapımını veya kıkırdak oluşumunu destekleyici tedaviler de kullanabiliriz hastamızda. Bunlar nelerdir diye düşündüğünüzde çok sorular geliyor çünkü. Kıkırdak yapıcı ilaç var mıdır diye. Maalesef bunun kanıtlanmış net bir özelliği yoktur. Hastalarda kıkırdak hasarlandıktan sonra tekrar yeniden bir kıkırdak hap olarak veya ağızdan alınan şekilde maalesef tamamen iyileşmesi söz konusu değildir. Ancak şikayetleri ortadan kaldırmak veya hasarlanmanın hızlanmasını yavaşlatmak veya hastayı daha rahat günlük hayatını yapar hale getirmek için diz içi enjeksiyonlar, PRP enjeksiyonları veya eklem sıvısı yerine geçen enjeksiyonlar uygulanabilir.
Yapılan kilo verme, egzersiz, ilaç tedavisi veya enjeksiyonlar sonrasında şikayetler devam ederse, hastanın ağrısı devam ederse ve bu aktivite kısıtlığına hastanın şikayetine sebep olur ise o zaman cerrahi müdahaleler yapılması gerekebiliyor. Öncelikle basamaklı tedavi olarak öncelikle kapalı işlemler, kapalı işlemde kıkırdağı canlandırıcı işlemler yapılıyor. Eğer bunlarla iyi sonuç alamazsak veya istediğimiz sonucu elde edemezsek o zaman daha büyük cerrahiler gerekebiliyor. Nedir bunlar? Sadece kısaca özetleyeyim. Bir, kıkırdak yerine geçen kolajen veya diğer yapıda malzemeler kıkırdak yerine kıkırdak eklem uyumunu, düzgünlüğünü sağlamak amacıyla kullanılabilir. Diğer kıkırdağın yük almayan yerlerinden kıkırdak hasarlanması olan bölgeye mozaikplasti dediğimiz yöntemler uygulanabilir. Veya kıkırdak hücrelerinin alınıp bunların bir laboratuvarda üretilip daha büyük hasarlanmada veya fayda görmediği durumlarda bunlar yerleştirilebilir. Hiçbirinin fayda vermediği çok geniş kıkırdak hasarı olan özellikle genç hastalarda o zaman kıkırdak nakli yapılabilir. Eğer hastamız yaşlı ise, 60-65 yaşın üstünde ise, ciddi ileri kıkırdak hasarlanması varsa, tedavi yöntemlerinin başarısız olduğu ise veya hastanın günlük hayatını ciddi oranda etkileyecek ağrısı var ise o zaman bu hastalara diz protezi dediğimiz bu kıkırdakların tamamen alınıp onun yerine metal bir kaplama yapılması gerekebilir. Amaç tüm tedavilerde hastanın ağrısız bir şikayet, dizin veya eklemin olmasını sağlamak, hastanın ileride gelişebilecek daha ileri hasarlanmaları önlemek ve hastanın günlük hayatını ağrısız, rahat bir şekilde geçirmesini sağlamaktır.